Otomatik bilgi paylaşımında son durum ne? Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir. Otomatik pay-, bilgi paylaşımında şu ana kadar bir gelişme yok. Sadece erteleme ile ilgili bir, e, açıklama bekliyoruz. Çünkü bu sene büyük bir ihtimalle erteleme olabilir. Televizyonlarda size işte hala daha işlem yapma hakkınız var gibi iş söylemler yapıp işte dilekçelere itiraz edin, dilekçeyle e, kurtulursunuz bundan veya bu kişisel verilerin koruma kanununa aykırıdır. Böyle şeyler diyenler var. Önceki videolarımda da belirttiğim gibi eğer bu yıl paylaşım yapılacaksa otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihli bankalardaki hesap bilgileri paylaşılacak. Bunları da e, genelde Mayıs ayında e, Gelir İdaresi Başkanlığı topluyor. Ama paylaşım Eylül'ün sonunda otuz Eylül günü olması gerekiyor. Ama son gelişmeler, önceden de belirttim size, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın döviz çağrısı ve Türkiye'nin e, geçen sene söz verdiği gibi elli dört ülkeyi paylaşmaması da iki bin on dokuz verileri paylaşacaktı. Burada ümitleri daha da artırıyor. Son durumlarda artık Türkiye'nin e, pandemiyi veya bir şeyi bahane edip bunu paylaşmaması mümkün. Ama sakın ha televizyonlarda niye ne yapıyorlar size? İşte gelin illa gelin. Niye geleyim? İşte B, B, B çıkalan Hollanda'da bir şeyler olmuş da milletin evlerini mevlerini araştırıyorlarmış. Ya bunun onunla alakası yok. Burada ne arsanız, ne eviniz, ne arabanız Türkiye'de böyle şeylerin paylaşılması mümkün değil. Sadece finansal verilerle ilgili. Öbürüyle ilgili sonradan, çok sonralardan belki bazı şeyler olabilir. Onu da Türkiye, yani onunla ilgili bu değil. Onun için sizi böyle illa Türkiye'ye getirip paranızı koparacak. Niye geleyim? İşte gel işte Belçika'da şu oldu, Hollanda'da şu oldu. E biliyorsunuz Ramazan ayı da şu anda televizyonlara çıkıyorlar. Önce iftar, müftar, sahur programları, dini programlar. Ondan sonra altında WhatsApp numarası sizin paranızı çarpma programları. Allah bunları ıslah etsin yani. Bunlar televizyonların çoğu bunlardan e, bunu yapıyorlar. Ve e, izleyicilerimden çok güzel yorumlar geliyor. Telefon, e, telefon açan bile oldu bazı ülkeden. E, diyor ki yani başka sağlam bilgi bir yerden alamıyorduk diyor. E ben ne yapıyorum size? Hep belgelerle söylüyorum. Diyorum ki bu kişisel verilerin koruma kanununa aykırı değil. Bundan davalan mavalan kurtulamazsınız. E, bir de Gelir İdaresi Başkanlığı ne diyor? Avukatlara mavukatlara da para kaptırmayınız. Sizi kimse bundan böyle diyor şeylerle kurtaramaz. İsterseniz, isterseniz yine bu belgeyi koyayım. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihli broşüründe, rehberinde bu var. Buyurun.
Evet. Hala da izleyicim bana yazıyor ki falan ciddi televizyonda şöyle diyor diyor. Gelin dilekçe yazayım size diyor. Kurtulursunuz bundan diyor. Yani yüz elli euro alacak veya iki yüz euro alacak. Öbürü diyor hala da otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihli veriler paylaşılacak, paylaşılacak. Hala da öyle çıkıp ne yapıyorlar size? Ya bir düşürtürsen bir tanesi şöyle bir keklik bir takılırsa bin euro, iki, üç bir programdan beş bin euro kazansalar da büyük, o kadar reklam da alamıyorlardır o programlara. Yani reklam geliri de yok televizyonların öyle. Maalesef Türkiye'nin yurt dışındaki, yani Türkiye'deki kanalların yurt dışındaki kanalları ve bazı Avrupa'dan yayın yapan kanallar Avrupa üzerinden bunları yapıyorlar. İnternet üzerinden de yapanlar var. Dediğim gibi bazıları da ne yapıyor? Gazetecisi, şusu, busu. Ya işte falan ülkeyi verecek. İşte veyahut dediğim gibi e, yılbaşı, bu, bu yılın başlangıç, başlarında neye rastladım? Yani sizin isim vermem ben. Çok ünlü gazeteci Avrupa'da ünlü sayılıyor. Diyor ki elli dört ülkeyi Türkiye verdi diyor. İnternet programına katılmış canlı yayın. Orada Utku Çakırözer geliyor, C H P milletvekili. Diyor ki verilmedi diyor. Adam resmen güya her şeyi biliyor. Verdi verdi Türkiye diyor. Vermiş mi şu andaki e, iki bin on dokuz verilerinin elli dört ülkenin? Vermemiş. Gazeteci yalan söylüyor. Niye? İlla ne gösterecek? Hükümet işte bakın gurbetçi sattı. Siz buna oy verdiniz. Be cahiller diyor yani AK Parti'ye oy veren seçmene güya diyor. Halbuki bunda herkes mağdur. Be cahiller diyor, siz oyunuzu verdiniz ama bak sizi hükümet sattı. Ya hükümet sadece satan hükümet değil. Bu iki bin on yedide meclisten dört partinin o zamanki oylarıyla oy birliğiyle geçmiş. Hepsi kabul etmiş bunu. Hükümet burada icrada, icraat yapıyor. iki bin on bir yılında anlaşmaya imza atmış Türkiye ama hangi hükümet olsa olsa atacaksın. Çünkü bu uluslararası kara para ve, ve kayıt dışı paranın kontrolü için terör parası bir de kontrol edelim diye yapmışlar. Bu sadece Avrupa toplu ülkelerini ilgilendirmiyor. yirmi yedi tane ülke tamam Şubat ayında Türkiye süre verdik paylaş diyor. yirmi yedi, yüz kırk ülke var burada. Çık yirmi yediyi kaç kaldı? yüz on üç ülke daha var. Yani bu dünya çapında paylaş. Ha paylaşmasın Türkiye diyenler var. Türkiye bunların hepsi hepten çıksın. Bundan Türkiye'nin hepten çıkması mümkün değil. Çünkü bu ne? Bundan çıktığın zaman seni Amerika başında var bunun. Siz bizi İran gibi yaparlar. Ya biz böyle erteleyeceğiz. iki bin yirmi iki yılına kadar büyük bir ihtimalle ertelenir şimdi. Benim tahminim o. Ondan sonra da bir eder seçim meçim olursa da iki bin yirmi üçü bu bulur. Ha, bu da size yeter iş, işlem yap. Ne yapacaksınız? Bu televizyondakiler sizlere bunu söylemiyor. Gelir İdaresi Başkanlığı tüyoları vermiş. Ne diyor? Eğer adresiniz Türkiye'de gözükmüyorsa diyor, e, gözüküyorsa diyor.
Ve diyor e, telefonunuz diyor Türkiye telefonunu çağrıştırırsa ve diyor mailinizde diye diyor yurt dışındaki bir şey çağrıştırmasa, yani D K F R, Danimarka'nın D K'sından bitmesin, işte Fransa'nın F R'sinden bitmesin gibi böyle çağrıştırmalar yoksa diyor, yani olmasa diyor, yani Türkiye'yi çağrıştırsa biz diyor paylaşım yapmıyoruz. Paylaşım nereye yapıyorlar? Adresi yurt dışında, işte maili yurt dışını çağrışıyor, telefonu yurt dışında olanlardan paylaşıyorlar. Yani bunların bir tanesi telefon bile çağrıştırsa yurt dışını gene paylaşılıyor. Mail e, adresini sonu paylaştı yine paylaşılıyor. Yani adres zaten bunlar. Yani ne yapacağım bu zaman? Tatile gittiğin zaman eğer uzatmada olursa bu sene iki bin yirmi ikiye otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar süreniz var. Ne yaparsınız siz? Gidersiniz nüfusa, adres değiştirip getirip orada bankaya veriyorsunuz. E, mailinizde, telefonunuzu Türkiye'de veya com'la biten bir YouTube'dan şey alın, nedir o, e, mail adresi veya bir tanesinden onu verirsiniz oraya. Yani bu iş bu kadar zor değil. Bu arada bankalar sizlere kağıtlar gönderiyor, doldurun moldurun diyorlar. Onları da doldurabilirsiniz veya sonradan e, bankaya gidince kendiniz halledersiniz. Bazıları süre müre veriyorlar. Çünkü şunu unutmayın. Bankalar da bu konuyu tam tamına bilmiyorlar. Yani anladınız mı? Bu konu öyle bir konu ki burada bankacı da bunu tam tamına bilmiyor. Çünkü Gelir İdaresi Başkanlığı geçen sene ne yapmış? Toplamış bunlardan yani. Bunların almış onu. otuz Mayıs'ta geçen sene yani Mayıs ayı içinde verileri toplamış. Yani az daha Almanya Almanya da paylaşabilirlerdi. Ne olmuş? Sonradan elli dört ülkeyi e, verme kararı almışlar ki önceki e, iki bin on dokuzda da Letonya'ya alan Norveç'i zaten paylaşmışlar. O arada Almanya'nın başında bulunduğu beş ülkeyi de iki bin yirmi yılına sarkıtmayı planladılar. Ama şu anda hiçbir ülkenin paylaşımı olmadı şu ana kadar. Türkiye bir taraftan döviz çağrısı yapıp bir taraftan da bunu paylaşması, önceki videolarımı dinlediyseniz zor. otuz bir Aralık iki bin yirmi, otuz bir Aralık diyorum, otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihine kadar getir diyor. Dövizini yatır Türk bankalarına, Türkiye'ye getir. Vergi mükellefi olma diyor. Vatandaş olman gerekmiyor. Ne demek vergi mükellefi olmamak? Türkiye'de yaşamamak demek. Ben de Türkiye'de vergi mükellefi değilim şu anda. Çünkü adresim yurt dışında. Orada vergi vermiyorum, bir şey etmiyorum. Yaşadığım ülkede veriyorum. Yani bizlere diyorlar ki getirin paranızı yatırın diyor. E, bu yurt dışındaki gurbetçiye çağrı. Öbürü de diyor ki vatandaş olmanı gerekmiyor. O da ne oldu? Şeylere nedir o? Yabancılara. E bundan sonra da getirip bunu otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihine kadar alacaksın. Ondan sonra otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde de bunları bulundukları ülkelere şu kadar para yatırdılar bankamızda var diye bildireceksin. Olur mu? Mantıklı mı? Gelir İdaresi Başkanlığı'nın çağrısını yeniden koyar mı? Bu seneki. Buyurun.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.
Benzer çağrıyı yirmi yedi Kasım iki bin yirmi tarihinde Cumhurbaşkanımız da yapmıştı. Yani bundan ne gözüküyor? Bu sene paylaşım arkadaşlar zor. Ama bir iki tane ülkeyi belki yine Norveç'le Letonya'ya yaptığı gibi atarlar mı ortaya? Onu bilmiyorum. Avrupa e, topluluğu, e, Avrupa Komisyonu Topluluğu bakanları işte Şubat ayında Türkiye'ye süre verdiler. Şu bu işte seni kara listeye alırız tehdidi. Çünkü Türkiye gri listede geçen seneden beri de, önceki senelerde de var. Seni kara listeye alır tehdidi yapmışlar ama kim tehdit yapıyor? Türkiye'ye e, Doğu, özellikle Doğu Akdeniz gaz gaz olayında e, müda, e, düşman olan, düşmanlık yapan Güney Kıbrıs, Yunanistan, Avusturya ve Fransa. Almanya'da diyor ki Türkiye'yi kara listeye aldırtmıyorum. Bunun da belgesi vardı. Buyurun. Evet. Gördüğünüz gibi ben hep belgeli açıklıyorum. Sakın bu televizyonlardakilerine inanmayınız. WhatsApp numarası bir şey gördüğünüz zaman kanalı değiştirin. Kimleri seyretmeyeceğinizi biliyorsunuz. Ama maalesef önceki videomda da çağrı yaptım. Bunları tabii bizim Türkiye'de e, devletimizde müdahale etmeli lazım. Bunların televiz- televizyonlarının Türkiye'deki ana merkezlerini uyarmaları lazım. İşte Avrupa'dakiler de oradan yayın yapıyorlarsa onları da siz zaten tepkinizi koyuyorsunuz. Artık yorumlar morumlara siliyorlar, kapalı. Beğenmeye bile kapalı olan var yani. Gördüm. Ve bana gelen sizin e, yorum ve mesajlarınızdan gördüğüm kadarıyla benim videoları e, izliyorsunuz ve memnunsunuz. Ne yapacaksınız? Kanalımın e, bundan videolu bu videoları paylaşacaksınız. Alıp e, linkini mailden veya telefonunuzdan, WhatsApp'tan, şuradan buradan gö- gönderebildiğiniz kadar insana gönderin. Onlar faydalansınlar. Bunların tuzağına düşmesinler. Kanalıma abone olanlar olabilirsiniz. Zili tıklayınca anında haber alıyorsunuz. Ama dediğim gibi bu işi bittikten sonra isterseniz oradan çıkarsınız. Ama benim kanalımdaki videolara bakarsanız hepsi bilgilendiricidir. Bakın en son gri pasaportla ilgili ikinci videomu koydum. Orada seyrederseniz Almanya'dakilere de E, çok değişik bilgiler var Almanya ile ilgili. Yani gri pasaportları çok üzücü bizim için, e, de, e, yani her bak her bakımdan bu olmaması lazımdı ama oldu. Avrupa'da, ya Türkiye'dekiler ne diyor? Böyle diyor, şeytanın aklına gelmeyecek bir plan. O şeytanın aklına gelmeyecek ne planlar var insan kaçakçılığında? Bir tanesinde Almanya'da yeni bu hafta, geçen hafta ortaya çıkan hamile kadınları e, Almanya'ya getirtme operasyonu. Orada bakarsanız videom var önceki videolarda. Ben ne yapıyorum? Sizlere devamlı sağlam bilgiler veriyorum. Koronayla ilgili videolarımı seyrederseniz ta koronanın Türkiye'de Mart ayı başında bu hallere geleceğini söylediğimi görürsünüz ve verdiğim rakamlar hep e, uluslararası bilgilendirici rakamlar. Onlardan da baktığınız zaman yine aynı şeyi görüyorsunuz. Otomatik bilgi paylaşımında böyle sizleri bilgilendiriyorum diye araştırıp şey yapmadan konuşmuyorum. O arada İskandinav ülkelerinde ve Kuzey Avrupa'da oruçla ilgili on iki senedir yani dünyada benden e, bu konuda uzman kişi zor bulursunuz. on iki senemi verdim. Bütün literatür her tarafı derlemiş, toparlamışım ve gözlem yapmışım. Hala da, da bu gece gene video çektim yani imsak vaktiyle ilgili. Ne yaptım? Onlarla ilgili de videolarım niye koyuyorum oraya? Onlar hep bilimsel videolar. Bundan sonra araştırma yirmi yirmi beş sene içinde belki araştırma yapacak bilim adamlarına faydalı olsun diye. Ben de belgesiz konuşmam ben. Ve kimseden bir menfaatim olmadığı için de direkt de yanlışa yanlış derim. Ki korona videolarıma bakarsanız Türkiye'de yetkililerin korona önlemlerinin kendilerini delmeleriyle ilgili yanlış yaptıklarını ne yapıyor? Açık açık belirtiyorum. Arkadaşlar bu konularda otomatik bilgi paylaşımı konumuz. Dediğim gibi her şey belgeli. Bir haber alınca sizi bilgilendireceğim. Ama sakın sakın ha şu anda beklemekten başka bir e, çareniz yok. Sakın kimseye para kaptırmayınız. Bu iş dilekçeyle, milekçeyle, davayla, avukatla, mavukatla çözülecek sorun değil. İşin basitini de size anlattım. Ne yapacaksınız? O belli. Gelir İdaresi Başkanlığı zaten rehberinde bildirmiş. Burada en büyük sorun zamanında bilgilendirme yapılmamış. iki bin on bir yılında imza atılmış. iki bin on yedide meclisten geçmiş. iki bin on dokuz yılında Norveç'le Letonya sessiz şekilde paylaşılmış. Burada en büyük sorun bu. Ya ne oldu? yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihinde Gelir İdaresi Başkanlığı'nın o işte Letonya'la Norveç'i verdik. Ee, sıra elli dört ülkede işte bir ay içinde vereceklerdi onu otuz Eylül'de. Ondan sonra beş Almanya'nın dahil, dahil olduğu beş ülkeyi şey yapmışlar. Bunları da sonradan vereceğiz yine iki bin yirmi bir yılında. Ne oldu o zaman? Millet uyandı. Bizler de bakın elli küsür videom var yani belki çok fazla ve sadece Eylül ayından beri ben video yaptım bilgilendirici. Ne oldu? Millet bilgilendirdik. Hükümette biraz daha tepkiyi görünce şu anda yavaş gidiyor. Bu arada da dövize ihtiyaç var. Yeni döviz çağrısı da sizlerin lehine oldu. Ee, ben erteleme olacağından büyük ümitliyim. Ama size öyle o karamsarlığa kapılmaya, kaptırmaya çalışanlara da inanmayınız arkadaşlar.
Ben dediğim gibi sizi zamanı gelince yine bilgilendiririm. Genelde bir on günde bir video yapıyorum. Videolarımı bekleyiniz. Dediğim gibi bunları paylaşınız. Mailden gönderebilirsiniz. WhatsApp'tan gönderin. Nereden gönderirse mesajdan gönderin. İşte Messenger'dan, şuradan, buradan. İnsanlar bunları seyretsinler. Ee, sosyal medya hesaplarımda ana sayfamdaki resimde var. Bana mesaj atabilirsiniz oralardan. Facebook e, e, sayfamda oradan gözüküyor. Orada da paylaşıyorum genelde bunları. Evet arkadaşlar, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.